Of. Oo. Ha, Immobile.
Bu videomuzda Süper Lig'de atılmış en güzel golleri seçtim ve tekrardan ben de atacağım. Goller demişken Osimhen'in rövaşatası, Amrabat'ın dünya rekoru kıran golü ve çok daha fazla birbirinden güzel zor gollerimiz var. Ben de bunu arkadaşlarımla birlikte atmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ben golleri denerken kalecimiz Panter Yasin olacak ve bana yardımcı olacak kişi de çocukluk arkadaşım Kaan olacak. Kaan da en az benim kadar yetenekli. O yüzden bu videoyu Kaan'ı seçtim. Evet, ilk golümüzle başlıyoruz. Kaan, sen bir Fenerli olarak bu golü izlemeni istiyorum. Bak sen topu attın bana, Amrabat gibi. Kalçadan koyuyorum. Amrabat bu golü kanka 131 kilometre hızla attı. Bak 131.
İnanılmaz.
Çok hızlı.
<laughs> Yasin de yiyecek muhtemelen bu golü.
Ya ben en fazla 20-30 vururum <laughs> arkadaşlar. Bir an önce gole geçelim.
Of. Hadi.
Videomuzun ilk şutu geliyor. Hazırım ben.
Hazır mısın? Geliyor.
Amrabat. Ay!
Güzeldi. Oo, aynı böyle vuruyor. Amrabat da böyle vuruyor.
Vallahi gol deneme videosunu özlemişim Emir abi ya. Bak kanalımızın bence en güzel serisi gol deneme serisi. Bir sürü gol deneme videom var. En son Süper Lig gollerini Emir abiyle bu sahada çekmiştik ve 900 bin izlenmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoyu da aynı performansı bekliyorum. Kaan'ım gol çok zor.
Golü atınca evet.
Ben atamazsam sen devreye gireceksin.
Gol denemelerinde golü atınca güzel oluyor ama atamayınca çok kötü oluyor. Oğlum nereye atıyorsun ya? Amrabat oraya mı atıyor?
Ayağımı biraz döndürmem lazım. Sakin olun abiler. Sakin olun.
Sakin olalım abiler. Lütfen.
Amrabat bak öyle değil böyle vurur. Amrabat böyle vuruyor normalde, at.
Megafonu elinize alıp dediniz mi?
Amrabat öyle değil böyle vurur.
Kim?
Siz.
Yo.
Geç.
Aynen.
Aa! Bak en yakını bu oldu. Şimdi gol geliyor. Hissettim.
Of. Of. Bu sayılsın ya.
Bence sayılır. Ya Amrabat biraz sağa vuruyor, ben sola vurdum.
Ah.
Ve sert vurdum. Kalçadan vurdum. Bir tekrar alalım benim golü.
Bu sayılır ya. Bu sayılır. Aynı köşeye gitmedi ama sayılır bence.
Gel.
Güzeldi.
Bence sayılır.
Net sayılır.
Neden sayılır diyelim. Bir de Yasin'in burnuna top geldi <laughs> arkadaşlar.
Biraz.
Biraz <laughs> çeksene abi Yasin.
İyi misin Yasin?
İyiyim lan! İyiyim!
Bence sayılırdı. Zaten çok zor bir gol. Güzelce denedim. Şimdi ikinci gole geçelim. Ama dur. İkinci gole geçmeden videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak beğenmiyorsunuz, ben görüyorum. Üzülüyorum. Vallahi beğenin arkadaşlar. İkinci golümüz Kasımpaşa Beşiktaş maçından. O inanılmaz bir gol.
Üf. Bu nasıl bir gol lan?
Futbolcunun ismini ben söylemekte zorlanıyorum. İsmi ve fotoğrafı geldi. Golü de gördünüz zaten ama inanılmaz teknik.
Atarsın ya. Bir 10-15 tane.
Atarım kanka. Atamazsam. Evet. İkinci golümüz için hazırım. İyi izleyin. Geldi. Döndüm. Ya bak.
Olsun.
Kamera dışı Kaan, Emir abi herkes şahit. İki defa aynı yere attım. Bak yemin ederim. Başladık yine kayıta girdik başladık ya.
Kayıt dışında atıyorsun ya. Videoda olmadığın zaman atıyorsun.
Aa!
Uf. Uf.
<laughs> Golü gördüm.
Çok iyiydi.
Golü gördüm bak. Oh.
Bu çok iyiydi. Çok iyiydi lan.
Nasıl girdi ama? İnanılmazdı.
Şöyle vurdu yani bak.
İnanılmazdı.
Aynı bu şekil.
İnanılmazdı. Bu golün şerefine.
Like atın, abone olun.
Yok. Bir güzel yorumlar bekliyorum. <laughs> Abi hız kesmeden diğer golümüze geçelim. Yasin'im nasıl aynı adam gibi attım.
Ya senden beklenmedik şuttu bu.
Ne diyorsun?
<laughs> Hakkını verdin, güzeldi.
Adamsın.
Tebrik ederim.
Aynısı oldu. Beşiktaş'ta Mert abi yemişti. Benden de sen yedin. Direkt 90'a gitti. Ağları temizledim.
Evet.
Aslanım benim. Üçüncü gol hazır mısın?
Hazırım.
Üçüncü gol bomba gibi.
Bekliyorum.
Hadi bakayım. Şimdiki golümüz bence ikimiz de atamayacağız. Çünkü Süper Lig'in aktif olarak ve dünyanın en iyi 3. forvetinin attığı inanılmaz gol. Osimhen'in attığı rövaşata golü. Bu Osimhen için çocuk oyuncağı ama bizim için çok zor bir şey. İzliyoruz golü beyler. Siz de aynı zamanda golü izleyeceksiniz. Kaan Ayhan mı? O kim orta açtı?
Sara.
Bak sekti. Sekti. Abi Osimhen'in zıplayışı.
Çok akıllıca ya. İnanılmaz akıllıca.
Ben bir tane deneyebilir miyim?
<laughs>
Abi buraya koyma. Buraya koymuyorsun abi.
Tamam tamam.
Ben bu golü denemek istiyorum bir tane.
Tamam Yasin, ben geçerim kaleye. <laughs> Tamam mı?
Ben geçeceğim tamam, denesin, ben geçiyorum kaleye.
Hadi bakalım.
Bu arada ben rövaşata iyiyim.
Evet sen çok esneksin çünkü.
Evet iyisin. Musa Sow golümü hatırlıyor musun? Burada Emir abiyle yapmıştık.
Evet.
<laughs> Bakalım kaç denemede atacağız.
Osimhen.
Osimhen!
Osimhen.
Aa!
Osimhen.
Aa!
Osimhen. Gole bak gole.
Ya!
Uf.
Ya!
Geldi. Baktı arkaya.
Vurdum buna Yasin!
Baktı.
Yasin!
Ya! Arkadaşlar rolleri değiştik. Şimdi Emir İvriv skillslerimi sergileyeceğim. Bakalım.
Oğlum o ne yaptı lan? Yasin'in şutu gördün mü?
Emir İvriv hatırladı.
Bir tane daha geç.
Vur. Vur.
Güzel.
Hayvan herif seni. No. Lan o Icardi.
Lan
<laughs> Helal olsun. Çok iyi vurdu. Harbi çok iyi vurdu. Son bir ben deneyeyim.
oh.
Atamazsam seninkini sayalım.
Gol.
Ya bıktım Yasin senden. Tüm denemelerim inanılmaz gitti. Hepsini kurtardı. Bir sağdan bir üstten kafayı yiyeceğim ama hem kurtardı hem attı. Yasin'e <laughs> Yasin'e bir helal olsun.
Ahtapot musun, örümcek misin?
Hala Icardi yapıyor ya.
Helal olsun.
Arkadaşlar diğer golümüz Süper Lig tarihine geçmiş bir gol ama yeni geçmiş bir gol. Hemen gole geçelim. Evet, şimdiki golümüzü izliyoruz. Bu gol gerçekten çok zor. Atılması çok zor yani. Hiç düşmeden yarım vole vuruyor ve köşeden giriyor.
Bu biraz şansa gol bence ya.
Ben bunu yapabileceğime inanmıyorum ama bakalım ya.
Yaparız yaparız.
Allah Kerim Fatih Terim.
Sen yapamazsan ben varım.
Yok kanka bu zor ya. Bu gol harbi zor.
Aa.
Bu arada son zamanlarda video sıklığımız arttı. Çok iyi izleniyor. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kombin nasıl olmuş Emir abi? Nasıl olmuş abi, konuşsana. <laughs> Konuşsana abi. Nasıl olmuş abi? Konuşun benimle. Yani neden United giydim? Bence Avrupa veya Şampiyonlar Ligi'ne katılmış her Türk takımının garanti rakibi Manchester United. Bir sezon hatırlarsınız Fenerbahçe United maçına gittim. Emir abi arı var üstünde. Aa!
Of.
Çok iyiydi. <laughs> Yasin.
Gaza geldim. <laughs>
Ay Kaan böyle süper.
Güzel.
Hadi gel. Oha bravo antrenman. Geril biraz.
Olacak olacak. Olacak.
Geril biraz. Oha bana geliyordu. Geril devam.
Olacak olacak. <laughs> Olmuyor abi, yapamıyoruz ya. Olmuyor ya.
Hayvan öyle vurmayacaksın zaten. Biraz gerileceksin. Pat.
Vurmayı biliyorsan atsana.
Geç.
Hadi. Yasin!
Ya. Oğlum.
Ya. Abi bu nasıl bir tutuş?
Arkadaşlar ben bu golü attım sayıyorum çünkü bak çok Yasin.
Hayda.
Çok zor ya.
Heh.
Ya budur ya.
Oldu.
Vallahi budur ya.
Bu kadar basit abi aslında bu gol.
Arkadaşlar ayağım acıyor bak, <laughs> ayağım acıyor.
<laughs>
Kaç tane denedik? Yasin'e helal olsun.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Kimdi? Livakovic bu kadar şey yapmadı yani.
Çek abi, çek abi.
Sessizlik oluştu Yasin çeksene.
<laughs> Şey Testo Taylan sesli.
Arkadaşlar Yasin'e kızdım. Bak dedim hadi 1-2 kurtardın helal olsun. Çok zor. Zaten oturtmam çok zor. Oturtmuş gidiyor uçuyorsun. Tamam sen iyi bir kalecisin. İzleyenler zaten senin iyi olduğunu biliyor.
Livakovic sandı.
Tamam biz de yetenekliyiz de abi arşa çıkarma. Ben böyle vurdukça o böyle kurtarıyor. Ben böyle vurdukça o böyle kurtarıyor. Ama olsun, videomuzun son golüne geçelim.
Ama çok iyi goller.
Artık çok yorulduk. Videomuzun son golü Immobile'nin yerden semsert vurduğu gol abi.
Harika bir pas.
Yalnız arapasının güzelliği.
Immobile. Ha çok iyi. Şimdi sen atarsın De Bruyne seni.
Şimdi aynısını atacağım. Aynısını atacağım.
Arkadaşlar heyecanlıyım, izleyin. Tekte atacağım.
Immobile.
Oha! Çektin mi? Bugün bir şey olacak Yasin. <laughs> Ambulans ya. Oğlum ne yapıyorsun? İyi misin? Oy. Vallahi gol! Vallahi gol! Allah'ım attı vallahi. <laughs> Ama aynısı olmadı ya. Bir tane daha istiyorum, gel. Olmadı aynısı. Bu. Bak.
Aynı köşe değil ama güzel. Güzel güzel. Oldu.
Siz ona ben 60 gibi hayal edin direkten.
Oldu.
Şimdi Kaan şey yapsın. Immobile, Mustafa Hekimoğlu. Geç.
<laughs> Geç bakayım.
Ben demeyi unuttum. 600 bin abone olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Tutma! Tutma! Tutma artık ya!
Yapma lütfen yapma.
Artık tutma! Ya takımlar izliyorsa çocuğa transfer teklifi ya. Bizim videolarda tutuyor, her şeyi tutuyor ya. Oynama, git takımda oyna ya. Git ben sana ne diyorum ya?
Alan yok, alan yok ki. <laughs> Alan yok.
Tutma diyorum ya. Abi sen bu kadar yeteneklisin, vallahi harcanıyorsun. Almanya'da olsa, ismin John olsa ben sana yazdım bu Bayern Münih.
Vallahi.
30 milyon yazdım sana. Kafadan yazdım bak. Çok çok basit.
Vallahi güzel gol. Gol! Gol lan gol!
Gol!
Şey, Cenk Tosun hatırladı.
Immobile.
Oo, Tadic'e sarıldı. Uzun zaman sonra bir gol deneme videosu daha çektim. Çok eğlendik. Yeteneğe dolu bir video oldu. Geldiğin için teşekkür ederim Kaan. Bu arada Kaan benim 11 yıllık çocukluk arkadaşım.
Ne demek?
Benim küçüklüğümü de büyüklüğümü de her şeyimi biliyor.
Çek abi bizi.
Yasin sana çok sinirlendim.
Bak yine aynı hatayı yaptın.
Sana çok sinirlendim.
<laughs> Sağ ol.
Çok iyi bir kalecisin. Seni çok seviyordum çünkü çok iyiydin. Ne öyle bir söz var. <laughs> Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ne demek?
Her zaman geleceksin zaten.
Evet.
Dur, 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 kavga yok. Arkadaşlar.
Biz takım arkadaşız.
Ya abi şunu yapma, çakıyorum sana.
Oğlum elimi
Ha.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Videolarımız sürekli gelmeye devam edecek.